Şimdi biz Kahramanmaraş'tan geldik. Yolumuz uzundu. Sizler için geldik. Bir avuç şiir sever için. Gördüğümüz hizmetten dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Ben selamlamayı bir şiirle yaparak şiirime geçmek istiyorum müsaadenizle. Kemal, kamillerin kalpteki cüzü, fahri kainatın gülüne selam. Eşrefi mahlukun insandır özü, ederi kıymetin bulana selam. Her varlıkta hakikati görerek, perde gerisine sırra ererek, çiçeğe, çimene kıymet vererek, Derviş Yunus gibi gelene selam. Hepinize selam diyorum. Şiir uzun ya kısa kesiyorum çünkü okuyucular sona kaldıkça salon boşaldı. Saygı duyuyorum. Yani herkes aynı zevke sahip olmayabilir. Tevellüt altmış üç, yaş altmış iki, yetmiş, seksen, doksan, yüze bağlıdır. Akibeti sorar isen hakiki, kaluda verilen söze bağlıdır. Azılı düşmandan muhannet yaman, fukaralık sürüp gitti bir zaman. Güneş yükselince dağıldı duman, kış koynunda bahar yaza bağlıdır. Değdiğini kırar kaderin taşı, ayırt eylemiyor kuruyu yaşı. Bir sırrı hikmettir, hikmettir sevda taşı, küllenmek bilmeyen köze bağlıdır. Kıyas edilmeden ölçü bilinmez. Ağızdan çıktı mı kelam silinmez. Dosta bahanesiz gidip gelinmez. Muhabbet dediğin bize bağlıdır. Tansiyonum normal, yoktur şekerim. Kendi şeleğimi kendim çekerim. Şükür yolundadır döner tekerim. Kazanın şiddeti hıza bağlıdır. Dünyanın acısın tatlısın tattım. Gönül defterini çoktan kapattım. Ezansız bir namaz tek saltanatım. O da nasip ise size bağlıdır. Kovana taşırken arılar balı, meyvesiz ağaçlar eğmiyor dalı. Gözü karam olma çoğun hamalı, hesabın kolayı aza bağlıdır. Teşekkür ediyorum. Geceniz mübarek olsun efendim.